Bu güzel coğrafyanın, bu eşsiz coğrafyanın güzelliklerini tüm dünyaya, Türkiye'nin dünyaya açılan penceresi olan Antalya'mızdan hep birlikte göstereceğiz. on birinci kez bunu düzenledik. İnanıyorum ki onlarca, yüzlerce kez ve daha da büyüterek yöresel ürünler ve coğrafi işaretli ürünlerimizin dünyaya tanıtımını bu dünya şehrinden hep birlikte yapacağız. Ben konuşmamın başında TOBB Başkanımız Rıfat Bey'e teşekkür etmeyi unuttum. Biz hepinizin bildiği gibi ne yazık ki Manavgat'ımızda ve diğer üç ilçemizde etkileyen ama ağırlıklı olarak Manavgat'ın köylerini etkileyen çok büyük bir yangın yaşadık. Bu yangın sürecinde TOBB Başkanımızın maddi ve manevi desteği için huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Allah böyle afetleri de bir daha göstermesin. İnanıyoruz ki, biliyoruz ki dünya pazarında olmak için ekonomik değerlerimizi, yöresel değerlerimizi, bize ait olanları biz dünya piyasasında hep birlikte pazarlayacağız. Bütün dünyaya değerlerimizi öğreteceğiz. Belki biraz geri kalmış, az önce benden önceki konuşmacıların ifade ettiği gibi bazı ürünlerimizi dünya pazarına çıkarmada gecikmiş olabiliriz. Ama inanıyorum ki bu ülkenin güzel insanları, bu ülkenin özellikle borsa ve oda başkanları ve üyeleri, yani Türk ekonomisini ileriye doğru koşturan bu heyet, inanıyorum ki dünyada da yöresel ürünler başta olmak üzere bu ülkede üretilen her şeyi dünyanın zirvesine taşıyacaktır. Pandemi döneminde tarımın, gıdanın önemini bir kez daha kavradık ve öğrendik. Tabii ki her şeyin başı sağlık ama yaşamın devam etmesi için de insanoğlunun yeme içme mecburiyeti var. Dolayısıyla gıda olmadan, tarım olmadan ve bunları da insanlığa uygun olarak sağlıklı bir şekilde üretmeden yaşamımıza devam edemeyeceğimizi bir kez daha pandemi bize öğretti. Dolayısıyla Dünya standardında ürünler üretmek ve bize ait yöresel ürünlerimizde dünya pazarında gösterebilmek uğruna hep birlikte gayretle çalışmaya devam edeceğiz. Ben Yörex Fuarı'nı düzenlenmesi için bunu akıl eden, düşünen ve bugüne getiren Ali Başkan'a ve heyetine huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. İnşallah bu eşsiz güzellikleri bir araya getiren bu tür fuarlarımız başka şehirlerimizde de devam edecek. Ben katılımınızdan dolayı hepinize tekrar şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyor. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.